Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta nasıl asansör yaparsınız onu göstereceğim. İlk önce bir, iki, üç, dört yapıyoruz. Böyle iki yerleri kırıyoruz. Ondan sonra böyle bu yerleri de kırıyoruz. Ve en son burayı kırıyoruz. Şimdi buraya bir tane gözlemcimizi koyuyoruz. Evet, şimdi şöyle şuraya bak, bir dakika, şuraya bakacak şekilde gözlemcimizi koyuyoruz. Bir dakika. Heh, tamam böyle. Ondan sonra şu iki yerleri yapışkan pistonlarımızı. Şimdi de elimize balçık bloklarımızı alıyoruz ve şöyle şöyle yapıyoruz. Şimdi de burada yapışkan pistonumuzu alıp böyle koyuyoruz. Tam şu aşağı bakacak şekilde ucuna pistonumuzu koyuyoruz. Ve şuraya kızıltaş tozlarımızı, yani redstone tozlarımızı koyuyoruz. Ee, evet, şimdi bak bakın e, şimdi bu istediğimiz yerleri böyle kapatıyoruz. Böyle redstone tozlarımızı. Ondan sonra şuraya bir tane buton koyuyoruz. Ondan sonra bu asansörün durması lazım. O yüzden şu deliği kapatıyoruz ve istediğimiz yüksekliğe kadar çıkıyoruz. Evet, ben bu kadar yapacağım. Ondan sonra araya bir blok koyuyoruz. Ondan sonra hesaplamalarımızı yapıyoruz. Bakın gözlemci şöyle. Bakalım. Tamam, gözlemci böyle. O zaman gözlemci şey böyle işte. Bak şuraya obsidian koyuyoruz. Ve şuraya da bir nota bloğu. Şimdi nota bloğunun üstüne demir koyacağız ama e, ama şöyle oluyor. O yüzden şöyle biz yapacağız. E, böyle iki tane koyacağız şu yanlardan da. E, koyuyoruz. Ondan sonra işte koyuyoruz şöyle. Ondan sonra redstone tozlarımızı koyuyoruz. Evet ve şöyle redstone tozlarımızı koyduktan sonra bu şöyle butonumuzu koyuyoruz. Şimdi evet deneyelim isterseniz. Bakın çıkabiliyorsunuz. İnebiliyorsunuz. Hatta isterseniz sizin için dekoreleri göstereyim. Ama onu şimdi yapacağız. Evet arkadaşlar, dekore şuraya bir tane kapı koyun ve yanları şöyle ama tuşu olacak şekilde böyle bloklarınızı koyabilirsiniz. Hatta size bir dekore numarası göstereyim. Bakın bir tane cam alıyoruz buradan. Evet arkadaşlar, camlarımızı böyle koyuyoruz ve artık deneyelim. Evet, kabine giriyor. Butona basalım.